Adalet Bakanlığı Cumhurbaşkanlığı'nın 2023'e ilişkin yıllık programı doğrultusunda yeni hedefler ve uygulamalar belirledi. Cumhurbaşkanlığı'nın 2023'e ilişkin yıllık programı resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlandı. Önceki yıllarda ve 2022'de adalet hizmetleriyle yargı alanında yapılanların aktarıldığı programda yeni uygulama ve düzenlemelere yer verildi. Buna göre hukukun üstünlüğü, hukuk devletinin gerekleri doğrultusunda yargılamaların hızlı, adil ve etkin şekilde işlemesi, adalete erişimin kolaylaştırılması, adalet sistemine duyulan güvenin artırılması için yeni politikalar uygulamaya alınacak. Yargıda hedef süre uygulamasıyla sistemin şeffaflığı artırılacak, makul sürede yargılanma hakkı korunacak. Hedef süre uygulaması kapsamında yeni dava türleri için süreler belirlenecek ve uygulama geliştirilecek. Hakim ve savcıların atama, nakil ve terfi sisteminin nesnel, önceden belirlenmiş ölçütlere ve liyakate dayalı geliştirilmesi sağlanacak. Bu konuda gerekli mevzuat değişiklikleri amacıyla komisyon oluşturulacak ve çalıştay düzenlenecek. Ayrıca hakim ve savcılar hakkındaki disiplin süreci nesnel ölçütlerle yeniden belirlenecek.